Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E S gameplay yapacağız. Yanımda ekip arkadaşım olan, zaten biliyorsunuz videosunu atmıştım e, abone olun diye. E S oynayacağız. İyi çocuk oynayacağız. Hilecisini yükledim paradan zaten anlarsınız. İyi çocuk oynayacağız. Köpek modu. Başlıyoruz. Merhaba Delen.
Merhaba arkadaşlar, kanala abone olmayın. Benim kanala da abone olun. Lütfen, hayallerimiz. İyi seyirler.
Hadi bakalım. Haydi. Şimdi diyor ki okul zili, ders ve teneffüs zamanı belirtilir. Teneffüs boyunca sınıfları kapalı açık kalır. Tamam. Hadi başlıyoruz.
Arkadaşlar ee, yoruma da istediğiniz oyunlar varsa lütfen yazmayı unutmayınız.
Aynen. Yazın biz de oynayalım, yükleyelim. Hadi bakalım.
Her şey olur. Minecraft, P U B G, tut her şeyinden.
Hadi bakalım.
Poy'nin lap, yani Poyraz'ın, yani şu anki kanalın sahibinin laptopu da var. Oradan atıyorum başka hayatta kalma oyunlarından tut. Valorant'ına bir sürü video çekebiliriz.
Evet, şu an burada galiba. Önümüze çıkabilir her an.
Et var mı?
Et var var.
Tamam direkt.
Aa, dur ha tamam verdim.
Kaç kaç kaç.
Verdim verdim verdim. Verdim.
Kaçsana.
Bak bak. Çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor.
Kaç.
<laughs> Oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Çok korktum.
Deneyeyim dedim, çok hızlı koştu.
<laughs> Arkadaşlar ben biraz çok korkarım. O yüzden bu gibi oyunları lütfen bana oynarttırmayın, oynamam. Ama şöyle bir güzel abone gelirse o ilk çektiğim oyuna, yani elli like gelirse çekeceğim o videoya.
Yeni video attım bu arada arkadaşlar. Short videosu izleyin. Görürsünüz zaten. O kadar emek veriyoruz. Bir like atın lan. Hadi bak altmış abone olalım. yüz abone de yüzümü göstereceğim. Vallahi Allah bilir yüz abone ne kadar ne zaman olacağız. Şu an elli beş abonem var.
Bence yüz yakın ya, bir şöyle bir binde.
Ama hızlı oluyor. Vallahi hızlı takip ediyorlar. Böyle bir anda böyle izlenme artıyor.
Evet.
Beğenilirse artıyor böyle izlenme.
Arkadaşlar bol bol beğeni atın lütfen ya. Arkadaşlar kedinin uçma videolarından da atacağız size.
Kedi şu an uyuyor yanımızda da.
Enerji topluyor. Uyandı mı? Fişek fişek.
Haydi bakalım bu videoya bir yirmi beş like gelsin. yirmi beş like da yok.
İkinci part.
Siz oyun önerin, yirmi beş like de onu yapalım. Ya da şey çekelim böyle futbol videosu gibi, böyle P L S gibi.
Evet arkadaşlar, bizim burada halı saha, halı saha vardı, yıkıldı ama okula gidip burada atıyorum.
Aynen. Challenge yapabiliriz. Video çekip kendimize.
Evet.
Şey e, Mami'nin videosun, Mami'nin videosundan da gelebilir o video. Hadi gari gir be. Hı, başladık.
Arkadaşlar yara yiyeceğiz.
Evet şöyle bir girelim bakalım. Ha, şu her zaman zaten burada et oluyor ya. Hı, bak bugün şimdi burada değil ha.
Ses de kasamıyor ki.
Aynen. Hah, bak burada galiba. Gene önümüze çıkmasın şimdi çıkar. Nereden kaç? Ay! Attım at.
Kaçsana.
Yürü yürü. Gel gelmiyor değil mi?
Kaç sen kaç.
Önümden geçti, önümden geçti. Al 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 al.
Oğlum burada kaç tane para var? Alsana.
Harbiden burada çok var. Şu kapı kapanmıyor ki. Teneffüs açıldı. Lan al hadi al.
Bir sürü para var.
<laughs> Ne avradını?
<laughs> Paraları görünce köpek çalındığını hemen koşarak geldi.
Oğlum dört dakika olmuş lan. Buraları keserim ben. Şaka yapıyorum, kesmeyeceğim. Kulaklık varsa kulağınızın ağzına sıçmışımdır. Hadi bir kere de Mami oynasın. Yani ekip arkadaşımın adı arkadaşlar Mami.
Bir kere de ben oynuyorum.
Zaten yazıyor.
Arkadaşlar benim ben oynayamayabilirim belki, bilmiyorum.
P U B G V S gelebilir Mami ile.
<laughs> Zor gelir, benim telefon bozuldu.
Bilgisayardan oynarsın.
Bilgisayardan pompalarım ya.
Beni.
Ha.
Beni. Valorant videosu da gelir illaki bizde.
Evet arkadaşlar, bir de bizim unutmayalım köfte Harun'umuzla bir P U B G videosu gelir Poy ile. Ya da nasıl diyeyim, Poyraz tek olup benle Harun ya da Harun tek olup Poy ile ben olabilirim.
Ay. Yedi bir de.
Oğlum bak uyandırma şu kedi.
Lan!
O topu sakince bırak, senin için iyi olmaz.
Tamam abi, hemen abi bırakıyorum abi, bak bıraktım. Şimdi e, girdi mi?
Yok girmedi.
Niye girmedi lan?
Arkadaşlar yanımızda bir Poyraz'ın abisi var. Çok kötü. Çok kötü davranır.
Şakalaşır da böyle bir, yani ne bileyim sıfır bir bitirdi diye biraz havalara giriyor o yüzden.
Ben korkuyorum ya, gidemeyeceğim.
<laughs> Şapkanı taktı. Ver o zaman bana.
Dur dur. Köpek gelsin.
Mami şapkan güzelmiş.
Dur şunu şöyle alak da şimdi.
Mami şapkanı beğendim. Kaçısın?
Kes lan!
Kaçısın?
Lan sus!
Aha geldi.
Kapıdan girmez oğlum, ver bak, oynayamıyorsan ben oynayayım.
Kapıdan girmiyor mu?
Ben oynayayım istiyorsan.
Dur bakayım.
Ağzını, kapıdan içeri girer ha bu arada. Girdi ya daha demin.
Bir. Tamam o zaman böyle atarım kaçarım.
Ben oynayayım. Ben oynayayım mı?
Yok yok ben oynayayım.
Koş koş hadi git git.
Demeyeceğim.
Gelmez oğlum, gelmez. Seni görmediyse gelmez.
Şu neymiş?
O bir şey değil.
Şu neymiş?
O şey ayarlar.
Yok mu oğlum, ileri yükledin göz yok ya. Aa!
<laughs>
Hani görmezdi?
Ne bileyim oğlum.
Adam ses kastı ya. Ver lan şapkamı.
Ee, arkadaşlar bununla oyna oyna online oynanabiliyor. Göstereyim hemen size.
Ya ver lan.
Hemen size ee,
Bak paraları da ver.
Al.
şöyle hemen göstereyim.
Beş lira.
Oğlum versene.
Ee, ya o bekleyin. Evet arkadaşlar, annem aradı. Ondan dolayı biraz durdum, konuştum, geldim.
Ya yapacağım mı?
Ee, çok zor bir tane oyun oynayacağız.
Arkadaşlar.
Ee, bu daha zor bir şey. Hemen kabus oynuyoruz. İki tane karakter var. İki tane var. Biri o şey kafa kafası tek olan var ya. Biri de o şey yok mu böyle bak. Şşt.
Biri de o ya.
Mami. Böyle gelen vardı ya hani hayalet gibi. Hastanede oynadığımız.
Arkadaşlar nedense biz daha korkuncuz ama biz yakalayamıyoruz. O adam yakalıyor. Ne anladım ben bu işten ya. Şşş, yirmi lira eksik ha. Allah. Şaka yapmıyorum. Ver lan yirmi lira bana.
Yok oğlum. Şapkanın içine yararım sana.
Of arkadaşlar, of.
Arkandan yatsın oğlum.
Of.
Aa, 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 aa.
Sus lan anime çocuğu.
Sen nesin lan sıfır bir adama?
Neyse arkadaşlar onuncu dakikada biteceğim, çok uzun oldu.
Arkadaşlar bundan sonra çıkarız ya. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bu da yok.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen.
Oğlum daha o kadar bak edit yapıyorum, izlenmiyorsunuz. Ha. Kaç saat uğraşıyorum ben.
yirmi beş like gelsin. Google'dan en korkunç oyunlara bakıp onları yükleyip oynayacağız.
Aynen arkadaşlar, en korkunç oyunları yükleyip yapacağız.
Götümüz bile yani gece yarı hem de gece üçte video.
Evet arkadaşlar başladık. Okulda iki kişi oynayacağız. İki kişi var yani. Hayal korkunç adamlardan.
İki tane hayalet.
Aynen. Bak biri şu an burada. Kafalı geldi. Aa nerede bu? Gitti.
Önüne çıktı.
Nereye gitti? Nerede, kaç? Geç şuraya. Buradan gelmiyorsun değil mi? Ay geçti. Kapının önünden geçti.
Paraları al paraları.
Dur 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 dur. Varsa alacağım. Hayda kapılar açıldı, bok yedik.
Siktir.
Haktır Allah!
Oraya gitti zaten.
Haktır Allah! Arkadaşlar bunu ölelim gideceğiz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.